Hemen bir canlı yayına döneceğiz. Çok önemli bir cinayette hafızamıza kayıtlı Rezan Karabulut, Rezan Epözdemir konuşuyor sayın seyirciler. Karabulut ailesinin avukatı, hemen bir kulak verelim.
Ve testereyle kafasını bedeninden ayırarak canavarca isle veziyet çektirerek siz aileye nedamet göstermiyorsunuz. Başsağlığı dileklerinizi iletmiyorsunuz. Allah rahmet eylesin demiyorsunuz. Ama çıkıp cinayet mahallindeki kanlı kanepenin üzerinde yıllar sonra bir mutlu aile fotoğrafı veriyorsunuz. Adeta kamuoyuna bir subliminal mesaj veriyorsunuz. Bununla yetinmiyorsunuz, dönüyorsunuz testereli musluklu paylaşımlar yapıyorsunuz. Bununla yetinmiyorsunuz, dönüyorsunuz sosyal medyada Cem Garipoğlu'nun da olduğu aile üyeleriyle birlikte oyunlar oynuyorsunuz. Bununla da yetinmiyorsunuz. 3 Mart Münevver Karabulut'un katledildiği günde dönüyorsunuz, kutlamalar yapıyorsunuz, nişanlar yapıyorsunuz, düğünler yapıyorsunuz. Her yıl muntazam bir şekilde bunu kutluyorsunuz. Bütün bu süreci gözlemlediğimizde aile bana geldi. Süreyya Karabulut dedi ki biz dedi çok rahatsızız. Ben uyuyamıyorum sabahlara kadar. Kızımın manevi acısını hissediyorum. Benim için sürdürülebilir bir şey değil. Yani ben tabiri caizse hayatıma son vermek istiyorum artık. Ben inanmıyorum Cem Garipoğlu'nun öldüğüne. Mezarı açtıralım. Şimdi ben bir hukukçu olarak Türkiye'nin dört bir yanındaki üniversitelere gidiyorum. Panellere gidiyorum, seminerlere gidiyorum, bilimsel çalışmalar yapıyorum. Yardımcı olayım isterseniz size. Buyurun. Lütfen rica ederim. Panellere gidiyorum, seminerlere gidiyorum. Televizyon programlarının ilk sorulan soru nedir sevgili arkadaşlar? Cem Garipoğlu öldü mü? Yani bir ülkedeki toplumun %95'i bir hükümlünün sosyoekonomik durumu ve nüfuzu nedeniyle cezaevinden kaçabilmiş olabilme ihtimaline inanıyorsa bu çok travmatiktir. İşte bizim yargının saygınlığını, güvenini temin etme borcumuz var. Bu yönüyle bu karar çok kıymetli başsavcılığın verdiği. Yani bu tartışmaları sona erdirecek, zuhulete kavuşturacak, kamu vicdanını rahatlatacak bir karardı. Aksi halde bu ilelebet 15 senedir devam ediyor. 2014'ten sonra 10 yıldır bu tartışmalar devam edecekti. Gittiğim hiçbir yerde hukuk fakültesi öğrencileri, genç meslektaşlarımız, yurttaşlarımız, yazılı görsel basın, televizyon programları, sosyal medya kimse Cem'in öldüğüne inanmıyor. Şimdi bizim görevimiz hukukçular olarak maddi gerçeği ortaya çıkarmak, adaleti tecelli ettirmek ve yargının saygınlığını, güvenilirliğini temin etmek. Bunun için de biz döndük, müvekkilin başvurusu üzerine Ceza Muhakemesi Kanunu 87'ye 4 uyarınca Fethi Kabir istedik. Dedik ki mezar açılsın, Fethi Kabir işlemi yapılsın. Savcılığa bu konuda bir soruşturma başlatılması talepli dilekçemizi derman ettik. 2023 yılında bu gelişmelerden hemen sonra. Cem'in ölmemiş, Cem Garipoğlu'nun, yani bu caninin ölebilme ihtimalini de tevsik edecek dosyada gelişmeler yaşandı. Yani bakın, psikoloğun raporu var, intihara meyilli değil, intihar etmesini beklemiyorum diye. Antidepresan kullanmıyor. Bir gün önce beni çıkarın diyor, Çince, Rusça öğreniyor. İntihar notu yok. Yani yakın zamanda yine bir intihar yaşandı Türkiye'de, değil mi? Bir kamuoyunun tanıdığı bir fenomen ama bir not bıraktı. Çünkü intihar edecek olan bir aktör hayatın olağan akışı, mantık, fizik kuralları dış dünyaya ve tarihe, vicdanlara bir not düşer ve bir irade beyanı olur. Bu da yok. Bunu yazmak için yeterince zamanı da var. Önceki gün koridorda yürüyor, volta atıyor, düşünüyor, görüntüler çıktı kamuoyunda. 5 senedir içeridesiniz, yani bir not yazmamanız hayatın olağan akışına aykırı. Bir üstüne bir de bu görüntüler çıkınca biz başvuru yaptık. 2023 yılından beri de ben bu süreci birebir takip ediyorum. Hukuki mücadeleyi sürdürüyoruz ve bugün itibariyle başsavcılık makamı mezarın açılmasına, fethi kabir işleminin yapılmasına karar verdi. Ve bu karar, ben başsavcılıkla da Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığıyla da görüştüm biraz önce. Bu karar çok hızlı bir şekilde infaz edilecek olan bir karar. Hepimizin ortak şiarı şudur: maddi gerçek ortaya çıksın, adalet tecelli etsin, kamu vicdanı rahatlasın ve yani ölen Cem Garipoğlu mu değil mi ortaya çıksın. Çünkü bizler hukukçuyuz, vekilin özenli iş görme borcu var. Biz talimatla bağlıyız. Bizim müvekkilimiz Cem Garipoğlu'nun ölmediğini düşünüyor. Bize de bu konuda talimat verdi. Biz de hukukçu olarak, hukuk devletinin gereği olarak hak arama özgürlüğümüzü kullandık.
Peki efendim, şunu sormak istiyorum. Öncelikle ilk sorum şu olacak. Mezar ne zaman açılacak ve mezar açıldıktan sonra Cem Garipoğlu'nun bütün vücudun mu alınacak mezardan, yoksa yalnızca DNA örnekleri mi alınacak?
Evet, mezar 3-4 gün içerisinde açılacaktır. Bugün ben işte başsavcılık makamıyla görüştüm ve Sayın Başsavcı Vekiline de özellikle tedbir ve önlemlerin alınmasını talep ettim. Şu an itibariyle mezarlıkta tedbir ve önlemler alınıyor. Çünkü orada deliller kaybolabilir, tahrif edilebilir an itibariyle tedbir ve önlemlerin alınması konusundaki hassasiyetimi özellikle rica ettim. Silivri Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatındaki, burada naklen okuyayım isterseniz, Cem Garipoğlu'nun cesedi tamamen çıkarılacak.
Evet.
Adli Tıp Kurumu'na gönderilecek. Orada Adli Tıp Kurumu bu incelemeyi yapacak. Tekrardan ceset mezarlığa konulacak. Verilen talimat tam da bu doğrultuda. Fethi kabir işlemi böyle yapılacak. 4-5 tane daha önemli husus var talimatla ilgili. Bunları mesela vurgulamakta fayda var. Bir, deniliyor ki ölenin yakınlarından birine kararın bildirilmesi ve bildirimin yapıldığına dair tutanak tanzimi. Bu bir. Bildirim yapılacak ve tutanak tanzim edilecek. İkincisi, işlemin delil kaybı olmaksızın gerçekleştirilmesi ve işlem boyunca adli heyetin güvenliğinin sağlanması için yeteri kadar kolluk kuvvetinin mezarlıkta hazır edilmesi. Bütün kolluk bu işlemin güvenliğinin temini için, saygınlığı, objektifliği ve şeffaflığının temini için mezarlıkta hazır olacak. Kimlik teşhisinde kullanılmak üzere ölenin yakınlarından veya komşularından birinin mezarlıkta hazır edilmesi. Kimlik teşhisi de yapılacak orada. Garipoğlu ailesi veya komşularından birisi hazır edilecek. Bu da yapılacak. Belediye ile irtibata geçilerek Mezardan çıkarılacak cesedin incelenmek İstanbul Adli Tıp Kurumu'na nakli için gereken araç ve görevlinin mezarlıkta hazır edilmesi. Yani Karacaahmet Mezarlığı'ndan Cem Garipoğlu'na ait olduğu iddia edilen ceset çıkarılacak, incelenmek üzere Adli Tıp Kurumu'na gidilecek ve cesedin tamamı üzerinde bir DNA başta olmak üzere YSTR DNA'lar, genotipler incelenecek ve ölenin Cem Garipoğlu'na dair bilimsel akademik incelemeler yapılacak. Yani mezarlıktan bir örnek alma ve örneği eşleştirme değil, DNA örneğini eşleştirme değil, cesedin kendisinin alınarak adli tıp, çünkü bu çok önemli ve kamuoyunda o son 10 senedir tartışılan bir husus. Bir örnekle bunu yapmak yerine cesedin kendisi üzerinden bunu yapmayı Başsavcılık makamı daha uygun görmüş. Yani daha esasen müessir bir fethi kabir işlemi olarak nitelendirebiliriz hukuk tekniği bakımından. Kabir açma işleminde kullanılması gereken aletlerin ve işlemi gerçekleştirmekle ehil kişi ya da kişilerin ilgili belediye başkanlığı ile irtibata geçilerek mezarlıkta hazır edilmesi. Mezar açılacağı için o teknik işlemler, kamera çekimi yapılacak, fotoğraf çekimi yapılacak ve nöbetçi adli tabibin mezarlıkta hazır edilmesi. Nöbetçi adli tıp doktoru da mutlaka hazır edilecek. Tabii biz de açıkçası şunu özellikle talep ediyoruz. Bunu da Sayın Başsavcılık makamıyla da paylaştık. Şimdi bütün Türkiye kamuoyunun takip ettiği bir işlem yapılıyor ve bu işlem Garipoğlu ailesinin kendiliğinden reysen bir başvurusu sonucunda olmuyor. Evet, bu dosyaya bir yıl önce Cem Garipoğlu'nun babası bir dilekçe sundu. Biz de mezarın açılmasını istiyoruz, fethi kabirinin yapılmasını istiyoruz dedi ama işlemin ortaya çıkış şekli Garipoğlu ailesinin bir başvurusu üzerine yapılmış değil. Bu işlem bizim başsavcılığa yaptığımız müracaat, bizim hukuki takibimiz ve taleplerimiz neticesinde soruşturma kapsamında yapılan bir işlem. Dolayısıyla bu işlem yapılırken taraf vekili olarak bizim de hazır bulunmamız lazım. Aksi halde biz olmadan yapılan bir işlemin objektifliği, şeffaflığı, bilimselliği tartışılır hale gelir. Bir bu ceza muhakemesi taraf işlemidir. Dolayısıyla müşteki vekili olarak soruşturma dosyasının tarafı olarak bizim de hazır edilmemiz söz konusu olması lazım ki bizim huzurumuzda o ceset oradan çıkarılabilsin. Aksi halde bizim olmadığımız yerde böyle bir şey yapılırsa hem kamu vicdanı rahatsız olur, hem bu yapılan kıymetli çalışmanın saygınlığı, güvenilirliği tartışılır hale gelir, hem de gerçekten bu kadar emek zayi olmuş olur, güvenilirliği tartışılır. Buna ilişkin talebimizi de Sayın Başsavcılık makamına sunduk. Kuvvetle muhtemel o da kabul edilecektir diye düşünüyoruz.
Peki efendim, gömülmeden önce Cem Garipoğlu herhangi bir kimlik tespiti yapılmış mıydı ve bu tespitte de bir usulsüzlük?
Evet, bundan tam 15 yıl önce işlenmişti Münevver Karabulut cinayeti. İşleniş biçimi, korkunçluğu bütün Türkiye'nin tüylerini diken diken etmişti. O gün bugündür de unutulmadı. Unutulmama sebeplerinden biri de neredeyse tüm Türkiye'nin nefret eder hale geldiği o ismin Cem Garipoğlu'nun hiç beklenmedik bir biçimde intihar ettiği ve hayatını kaybettiği bilgisi olmuştu. Sonrasında da Rezan Epözdemir'in de söylediği gibi gerçekten acaba ölmedi mi sorusu çok fazla yöneltildi. Ez cümle şimdi bu soru cevabını bulacak anladığımız kadarıyla 3-4 gün içerisinde mezarı açılacak ve ceset Adli Tıp Kurumu'na götürülecek. Orada yatan kişi Cem Garipoğlu mu değil mi? Hep birlikte bunun cevabını alacağız.